Hepinize merhaba sevgili seyirciler, ben Çiğacan Gündüz. Bugün de sizlerle beraber Hakkari Tanıtım adlı sistem üzerinden kentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de Zap Vadisi'nde bulunan Depin Tatil Köyü'ndeyiz. Sevgili seyirciler, yanımızda da şu anda yıllarca Hakkari'de müteahhitlik yapan, e, Hakkari'deki birçok büyük işe imza atan ve bunların en çok bilinen de hükümet konağının müteahhitliğini yapan ve şu anda da bu tatil köyünün yetkili ve sahibi konumunda bulunan e, Abdurahman Er var. Bölgede bunaltıcı bir hava var ve Hakkari halkı için gerçekten böyle bir havuz şart. Şart da diyeceğiz artık çünkü Abdurahman Bey büyük bir girişimde bulunup Hakkari halkına yarı olimpik havuzu kazandırmış bulunmakta. İsterseniz bu hakkındaki bilgileri de ondan dinleyelim. Abdurahman Bey efendim, öncelikle nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, Abdurahman Bey, bize buranın hikayesini anlatabilir misiniz efendim?
Ya yaklaşık üç yıldır e, Hakkari'de biliyorsunuz e, tatil köyü tarzında herhangi bir işletme yoktu. Biz de e, bizim burada otuz bine yakın bir metrekare alanımız vardı. Bu alanımızda da hem Zap'ın kenarında hem Sümbül Dağı'nın en iyi, en güzel göründüğü, hem dip noktası hem en üst noktasının görüldüğü bir alanda biz dedik ki buraya bir tatil kenti inşa edelim. Bu tatil kenti içerisinde biz yarı olimpik yüzme havuzuyla başladık. Şu an yarı olimpik yüzme havuzunu yaklaşık on beş yirmi gün önce halkımızın hizmetine sunduk. Halkımıza bu güzel hizmeti sunmaktan da onur duyuyoruz.
Ee, peki Abdurahman Bey, burada ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Şimdi burada e, biliyorsunuz e, duş yerlerimiz var. E, soyunma kabinlerimiz var. sekiz tane V C'miz var. Hem bayanlar için hem erkekler için. Kantinimiz mevcut. Soğuk ve sıcak içeceklerimiz mevcut. Çayımız mevcut. Yani burada e, Genelde de bayan elemanlar çalışıyor kantinde. Yani bir, Hakkari'de yaşayan bütün elit kesimin, bütün ailelerin rahat gelip burada eğlenebileceği bir e, ortam oluşturduk.
E, efendim biz girişte benim şahsen gözüme çarpan bir şey var. Tabelanızda düğün, nişan ve mezuniyet hizmetleri verdiğini sanıyor. Evet. Mesela Hakkari halkının bir tane vatandaşı buraya geldiğinde ve burada düğününü yapmak istediğini size söylese ona ne tür hizmetler sunabilirsiniz?
Şu an e, yediye yakın bir talep oldu. E, ileriki tarihlerde buralarda e, düğünlerini e, yapacaklar. Biz zaten kınayla başladık. Burada e, bir e, kardeşimizin kınasını yaptık. E, çok güzel oldu yani alan güzel. E, onun dışında merkezde e, genelde okulların önünde yapılıyor düğünler. Vatandaşlar rahatsız oluyor, komşular rahatsız oluyor. Burada rahatsız olacak kimse yok. E, düğünlerini burada temiz ve gün ve güvenilir bir havada e, yapabilirler. Biz bu ortamı arkadaşlarımıza sunduk. Dedim ya, burada mescidinden tut e, vecelerine kadar, mesela burada düğün tertiplemek isteyen vatandaşın e, ilk e, sormak istediği veceler mevcut mu? Mescit mevcut mu? Alan mevcut mu? Ne bileyim gelin ve damadın yeri mevcut mu? Bunların tamamı mevcut. E,
Abdurahman Bey, peki buradaki çalışma saatlerini, çalışma saatlerinden ne- hangi saatlerde efendim?
biz e, sekizde başlıyoruz. Sabah sekizde başlıyoruz. E, daha önce on gibi kapatıyorduk ama şu an e, katılım bir hayli var. Yani vatandaş diyor ki ya ben e, gece bir ikiye kadar da burada yüzmek istiyorum. Ya biz engelleyemiyoruz. Buyurun gelin yüze, yüzebilirsiniz diyor. Hatta aileler geç vakitte gelip yüzmek isteyenler de oluyor.
Ee,
Eşeğler, eşeğiyle beraber gelip yüzmek isteyenler oluyor. Biz onlara da izin veriyoruz. Bu herhangi bir kısıtlamamız yok. Yani yeter ki vatandaşımız burada e, huzur ve güven ortamında e, pikniğini yapsın, e, eğlencesini yapsın. Yani e, kısacası şu, yani biz Antalya'yı Hakkari halkımızın ayağına kadar getirdik.
Ee, Abdurahman Bey, gecelerinde yani halkımızın burada her istediği her saatte yüzebileceğini söylediniz. Ama bölgemizde sabahın tam aksine geceleri birazcık serin bir ortam oluşuyor. Siz suyun sıcaklığını nasıl ayarlıyorsunuz geceleri için?
E, suyla alakalı herhangi bir zaten bizim e, makine dairemiz var. Makine dairemizde filtrasyon e, makinalarımız var. E, biz bu makinalarımızda e, P H düşürücüden kloruna kadar, e, yosun önleyicisine kadar beş altı tane madde kullanıyoruz. Vatandaşlarımız istediği bir şekilde rahat, güvenilir bir şekilde bu yüzme havuzunda yüzebilir. Onun dışında sıcak ve soğukluktan bahsettiniz. Dikkat ederseniz e, havuzumuzun e, çepeçevresi dağlarla örtülü. Güneş vurduğunda yansıma yapıyor. O e, ısı tamamıyla havuza veriyor. Sabaha kadar havuz sıcaktır. Yani doğal bir sıcaklığı var.
Ee, efendim Abdurahman peki Hakkari'de herkesin bildiği üzere büyük projelere imza attınız müteahhitlik adı altında. Müteahhitlikten işletmeciliğe nasıl döndünüz, bize o süreci anlatabilir misiniz efendim?
E, altyapı, üst yapına, e, yapı adı altında Hakkari'de yüzlerce tay düşen yaptık. En son Hakkari'de e, Osmanlı Selçuklu mimarisiyle e, devasa bir e, altı dilatasyonu üzerine bir hükümet konağı yaptık. E, dört beş yıl içerisinde taahhüdünü gerçekleştirdik. E, alnımızın akıyla o işlerimize teslim ettik. Şu an dedik ki ya biraz da e, taahhüt işlerinden yaklaşık beş altı yıldır işletmeye dönüş, dönük bir şey yapalım dedik. Hakkari halkına güzel bir hizmet sunalım. Buradaki işletmemizi kurduk. Halkımıza bu güzel hizmeti sunmaktan da onur duyuyoruz. Halkımız da bayağı memnun. Rağbet de var. İnsanlar yeni yeni öğreniyor. Ee, yani pazarları burası çok yoğun oluyor. Mesela dört yüz beş yüz kişi rahat yüzme havuzumuza gelebiliyor. Ailelerle gelip piknik yapabiliyorlar, eğlenebiliyorlar. O ortam var. Her aileye yönelik bir ortam oluşturmuşuz burada.
Anladım efendim. Bölgemizin kültürü belli, bazı ailelerde tutucu olabiliyor. Peki kadınlar buraya gelip e, erkeklerle beraber aynı saat içerisinde yüzebiliyor mu, yoksa onların farklı bir günü mü var? Yani elit bir şekilde burada herkes iç içe yüzebiliyor mu efendim?
Aslında her ailenin rahat gelip eşiyle beraber yüzeceği bir ortam var zaten. Biz herhangi bir engelleyici durumunda da da değiliz. Yani biz demiyoruz ki ya bayanlar giremez, sadece erkekler girebilir veya sadece bayanlar. Ya bayan eşiyle girmek istiyorsa girebilir. Yani e, ona yönelik e, sakin saatler de var. O saatlerde de gelip yüzebilirler. E, yani yavaş yavaş zaten elitleşiyor. Yani e, genelde şu an e, ailelerimiz tercih ediyor. E, dışarıdan ailelerimiz geliyor, memurlar geliyor, doktorlar geliyor, mühendisler geliyor.
Anladım efendim.
Yani uzmanlar geliyor, ne bileyim e, polis memurları geliyor. Yani kısacası Hakkari'de şu an yaşayan tüm memurlar e, tamamıyla gelip e, yüzme havuzumuzda e, bu tür imkanlardan yararlanabiliyor.
E, Abdurrahman Bey, gerçekten geldik, gördük ve müthiş olduğuna kanaat getirdik. Ferah, güzel, e, canlı bir ortam var. Dağların eşliğinde, da, Sümbül Dansı'nda dediğiniz gibi mükemmel bir havuz yaptınız. Peki son olarak videomuzda Hakkari hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır efendim?
E, şu an e, hala e, bilmeyen e, vatandaşlar var. Biz bütün Hakkari halkımızı ve Hakkari'de yaşayan bütün insanları buraya davet ediyoruz. Gelip rahat, huzurlu bir şekilde burada eğlenebilirler. E, ferah bir ortamda, güvenilir bir ortamda herhangi bir sıkıntı yok. E, yani e, biz bütün halkımızı bekliyoruz. Halkımıza da bu güzel hizmeti vermekten de gerçekten de onur duyuyoruz.
Ee, Abdurahman Bey, şahsen ben kendi adıma e, size Hakkari halkına böyle bir şey kazandırdığınız için teşekkür ediyorum. Gerçekten burası ferah, nezih ve elit bir ortam gibi. Sizin de dediğiniz gibi her yaş grubunun gelip burada istediği saatte yüzebileceğine kanaat getirdik ve güzel, ferah olduğuna gerçekten kelimeler yetmez. Gelen cennet gibi bir bölge. Hakkari'nin tatil köyü eksikliği vardı. Siz de bunu karşılamış oldunuz. Ee, biz de size burada bizi ağırladığınız ve burayı bize açtığınız ve değerli görüş- görüşlerinizi bize aktardığınız için size çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, bugün de sizlerle beraber Hakkari'de Zap Vadisi'nde bulunan Depin Tatil Köyü'ndeydik. Gerçekten az önce söylediğim gibi mükemmel bir ortam. Cennetten bir parça gibi Hakkari'de olan tatil köyünün e, eksikliğini akta, eksikliğini kapattılar. Dağların eşliğindeyiz. Sağda bahçelerimiz var. Zaten siz de drone görüntülerimizle görebiliyorsunuz. Yanımızda Zap Vadisi var. Suyun maviliği, çocukların eğlenceliği, halkın burada güzel zaman geçirmesi gerçekten insana e, neşe katıyor ve mutluluk katıyor. Biz de bugünlük buradaki videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda da hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.